Şimdi merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün biz yeşil oyuncaklar almaya geldik.
Evet, bugün günlerden yeşil.
Seni bırakacağım.
Her şeyi yeşil alıyoruz ablası, tamam mı? Bugün İsmet Yağız'la böyle bir AVM'nin oyuncakçı kısmındayız. Evet, şimdi İsmet Yağız'la ablası. Ablası istersen bir sepet al. Ama sadece evet, balerina cappuccino çok güzel ama İsmet Yağız o ne renk? Tabii ki pembe olmaz. Kahverengi. Biz ne alıyoruz?
Yeşil.
Yeşil. Evet, bugün yeşil oyuncaklar. Hayır, karışık renkler var. Tek renk bulacağız İsmet Yağız, olur mu? Arkadaşlar bugün İsmet Yağız'la AVM'nin oyuncakçısından sadece...
Dur burası. Sadece burası oyuncak dükkanı.
Evet, ama ne renkler alıyoruz İsmet Yağız? Sadece bugün yeşil. Evet, biz de yeşil kombin yaptık. Evet, bence de arkadaşlar bu taraf hep pembe gibi. Bence bakın bu taraflara doğru gelebilirsiniz. Burada yeşiller çok var İsmet Yağız. Okey, evet İsmet Yağız ileride.
Yeşil.
Evet, ama onlar sana göre değil bence İsmet Yağız, o lazım. Bak sen büyüdün artık.
Sığacak şeyler
Evet, ben de yavaş yavaş arkalarından gidiyorum arkadaşlar. İnanamıyorum.
Bunun gibi.
Evet, ne görüyor? Ay, görebilir miyim Zeynep? Kaplumbağayı ben de görmek istiyorum. Merhaba. Aa, ben burada bir de yeşil dinozor görüyorum Zeynep, bak. Baksana İsmet Yağız, bir bakar mısın?
Yağız galiba bunu hiç görmedi.
Evet, şu dinozora bak.
Yeşil.
İsmet Yağız bak bak sana ne diyor. Dur dur dur, o var ya. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İçinde kırmızı var.
Olabilir ama canım yeşil artık. Sarıl bakayım, nasıl duruyorsunuz yan yana. Harika bir yeşil dinozor bu.
Dinozor.
Evet. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Ana, yeşil kurbağa da buradaymış. Ama bence peluş bir tane. Bir tane araba. Yavaş yavaş yavaş. Evet, biz geçen hafta da bu robotlardan almıştık İsmet Yağız'la. Ama bugün sadece ne renk alabiliyoruz?
Evet, buradan yeşil, bu yeşil.
Evet. Bir kaza çıkaracaksın İsmet Yağız. Evet.
Uygun bize.
Evet, bu bize uygun. Bakabilir miyim anneciğim?
Sesi çıkıyor.
Çok harika yeşil bir araba bulduk.
Var yeşil eşya.
Evet, buradan da yeşillerden birer tane alabilirsin her şeyden anneciğim.
Evet, yeşilli. Yeşil
Evet, o da yeşil anneciğim.
Bunu alacağım.
Tamam. Onu da alabilirsin. Bugün bütün yeşilleri topluyoruz arkadaşlar. İsmet Yağız'la yeşil günümüz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Sonra günü.
Wow.
<laughs> Evet, sonra da bir pembe günü yapabiliriz. Neden yapmayalım ki ya? Erkeğe kızı mı var?
Çöp arabası.
Ah, kocaman bir yeşil çöp arabası mı? O ne, bakabilir miyim anneciğim?
Sepetimize sığmaz.
Sığdırabilirsin Zeynep ama çocuk ne istiyorsa alacağız. Zeynep, söz verdik ya. Aa, bu Zeynep de seni mi kıskanıyor ne?
Vallahi gördüm.
Aa, inanamıyorum. Bu ne ya? Oo.
Sığdırabiliriz bunu.
Evet, bence bütün arabaları yeşil. Biraz sarıları var ama İsmet Yağız ya. Şunları yeşil sayabilir miyiz? O arkadaki ne, yılan mı? Evet, onu alabilir. Ay o ne ya? Dur dur dur, ağzını çekeceğim. Ay korktum be, o ne lan?
Bunu alabiliriz.
Kocaman ya. Onu mu alacaksın, onu yeşil? Ay şu yılanı almak istiyorum. Zeynep, gösterebilir misin?
Var ama yılan daha korkunç.
İnanamıyorum ya Zeynep. Ay ay, öyle yaklaşma Zeynep, ben bile korktum ya. İsmet Yağız o ne diyor ya öyle aşkım. Vallahi çok korktum ya.
Tamam, bu olmaz.
Aa, ondan vazgeçti. Bence korktum biraz İsmet Yağız.
Evet, korkarım.
Korktun mu anneciğim?
Yalancıyım ben.
Ne? <laughs> Ne diyorsun? O mavi olmayacak tabii. Sade yeşil olacak İsmet Yağız.
Otobüs.
Otobüs ne renk? Kırmızı. Aa, bu aşağıda ufak bir yeşil tren görüyorum. Beğendin mi? Bak beyazları var ama olsun, güzel. Evet, onu da alıp sepetimize.
Ama kumbara mı?
Aa, kumbara mı? Evet, zaten kumbaraya ihtiyacımız vardı. İsmet Yağız paralarını toplayacak değil mi İsmet Yağız? Evet, şimdi ablasının peşine koşuyor İsmet Yağız. Evet, bir tane kumbara bulduk. Zeynep ara, ara. Aa, inanamıyorum. Küçücük bir tane yeşil.
Sığar ve sonra bitirelim.
Harika.
Ay Yağız, bunu sığdırabilir miyim?
Çok güzel. Ay ben elimde de taşıyabilirim Zeynep. Bakabilir miyim? Çok güzel. Onu da alıyoruz tabii ki yeşil. Bu arada İsmet Yağız'ı bulamıyoruz tabii ki.
Ama bence artık yeter.
Nereye gitti İsmet Yağız? Geliyorum anneciğim. Evet, o bütün yeşilleri seç. Bebeton evde var zaten ama o açık yeşil. Hayır, o mavi ama mavi o yeşil.
Bu yeşil mi?
Evet, yengeç yeşil duruyor ama olabilir yani.
O mavi bak, bu yeşil.
Bebetosu var zaten onun.
Tamam iyi.
Tamam, şimdi tekrar bu tarafa bakacağız Zeynepciğim ama kaç tane oldu? Ben Yağız'a tam 10 parça yeşil hediye söz verdim. O yüzden 10 tane hediye alacağım İsmet Yağız'da. Bakabilir miyiz sepetimiz ne kadar oldu? Evet, bir kenardan onlara bakalım kaç tane var. İsmet Yağız böyle gelebilir misiniz? Bir bakalım. Gel, neler almışız?
4, 5, 6, 7, 8 tane.
8 tane, yani iki parçada İsmet Yağız'a hediye alacağız arkadaşlar. Evet, 8 parça hediye almışız bugün.
Gerçek oyuncak alabilir miyim?
Evet, bugün İsmet Yağız'ın babası ona 10 parça ama yeşil. Çünkü İsmet Yağız'ın hırkası da yeşil. Bugün günlerden yeşil günümüz.
Gerçek oyuncak alırım.
Evet. Ama başka renk almayacağız. Bugün sadece yeşil. İsmet Yağız, şu karşıda kurbağaya ne dersin ya?
Yeşil oyuncak.
Bakar mısın bir şu kurbağaya?
Bana bak İsmet Yağız ya. Sanki üzüldü, gelsene bir baksana ya. Kafasını oraya da koymuş üzüldü. Bir gönlünü al gel, sonra seni alacağım diye üzüldü İsmet Yağız. İsmet Yağız gelip kurbanın gönlüne al. Ama bir sarıl, çok üzgün ablası.
Aa, tavşan da Bak Bu da sinirli.
Hangisi tavşan? Aa, o niye üzgün? Merhaba. Ne oldu?
Yağız baksana.
Seni kimse almıyor mu? Bak İsmet Yağız, onu kimse almamış.
Bak. Hayır hayır, buna bak.
Bakabilir miyim İsmet Yağız? İsmet Yağız ne oldu? Biliyor musun ne olduğunu? Şöyle ben de geliyorum peşinden. İki parça daha yeşil.
Oyuncak ararım anne.
Bence şu da olabilir. Zeynep, bu da bence yeşilden sayılabiliyor ya.
Belki de bu da.
Evet, onu da alabiliriz İsmet Yağız. Bir bakayım İsmet Yağız nasıl olduğuna.
Sarı bir yılan.
Yılanı mı alacak? Yılanı almadık mı zaten?
Almadık.
Ha, almadık. Göster bana o zaman.
Bunu alacağım.
Tamam. O zaman onu da alıyoruz. Hesabı ödemeye gidelim. O zaman İsmet Yağız. Şimdi önce videomuzu kapatıyoruz.
Bırak, bunu
Tamam, bana bakabilir misin aşkım? Şimdi videonu kapat önce.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olun bize. O da size.